Merhaba, 18-24 Mayıs tarihleri Müzeler Haftası. Ben eski bir müzeciyim. İstanbul Arkeoloji Müzelerinde öğrencilik yıllarımdaki köleliği de sayarsak yaklaşık 15 yıla yakın çalıştım. Müzelerin hep ölü eserler kurumları olduğuna dair yanlış bir anlayış vardır, bir ön yargı vardır. Sadece bizim toplumumuzda değil, pek çok ülkede böyle sanılabilir ama müzeler esas olarak içindeki yaşamını tamamlamış malzemelerin, insan eserlerinin günümüze katılabildiği en özel, tek mekanlardır. Ben günlük hayatımızda bellek mekanları lafını severek kullanan bir insanım. Böyle bir mekanda çalışmış, üretmiş, düşünmüş, yaşamış bir birey olarak hayatımın ne kadar değiştiğini, ne kadar zenginleştiğini, renklendiğini bizzat deneyimlemiş biriyim. Çocukların, gençlerin, yetişkinlerin ömürlerine ne kadar çok farklı temada, farklı türde müze katarlarsa, bunu başarabilirlerse hayatlarının o kadar farklı açılarda değişebileceğine inanan biriyim. Bu canlılığı, bu dönüşüm, değişim olanağını her insanın kullanmasının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ben bunun içine ören yerlerini de katıyorum. Bunun içine dağda bayırda uzaktan görüverdiğimiz bir takım kalıntıları da katıyorum ya da eski bir evin önünde bir an durup sokakta bizde yarattığı çağrışımları da katıyorum. Çocuklar için kitaplarda da müze bence çok güzel bir tema ve Günışığı Kitaplığı'nın müze temasını hem dünyadan hem Türkiye'den yazarlarıyla paylaştığı çok güzel örnek kitapları var. Onları da hatırlatmak istiyorum bu hafta vesilesiyle. Örneğin Müze adındaki müthiş Suzanne Verde Reynolds ikilisinin müthiş resimli öykü kitabı Müze. Bir çağdaş sanat müzesinde bir çocuğun nasıl duygu ve düşüncelerle kanatlanabileceğini olağanüstü başarıyla anlatabilen bir kitap. Mutlaka Brigitte Labbe'nin Çıtır Çıtır Felsefe dizisinden Sanatçılar ve Dünya adlı kitabını da burada anmak istiyorum. Çünkü müthiş müze koleksiyonlarından alıntılarla anlatıyor bazı öykü örneklerini. Ve tabii ki Davide Kali ve Benjamin Çat ikilisinin yine resimlerle bezediği kısa öyküsü Okuldaki Hayalci dizisinin 4. kitabı Müzede Çok Komik Şeyler Oldu. Bunlar hakikaten her yaştan insanın birlikte okuyabileceği, kıkır kıkır gülerek tüketebileceği harika kitaplar. Ama Nazlı Eray'ın Köprü Kitapları için de çıkan Karga Feramuz'un Aşkı adlı romanını elbette anmadan edemem. Sevgili müzem İstanbul Arkeoloji Müzelerinde geçen olağanüstü bir fantastik roman. Yine onu okurken insan bir sürü şeye inanamıyor, bir sürü şeye nereden çıktı bu şimdi deyiveriyor. Ama hepimizi kanatlandıran çok güzel bir fantazya. Ve Ayasofya konuştu, Füsun Çetinel'le devam etmeliyim. Ayasofya gibi dünya kültür tarihinin anıt eserlerinden biri, çok önemli bir müzemiz. Onun özne olarak işlendiği çok özel bir çocuk romanı, onu da yine her yaştan okurlara önerebilmeliyim. Ve tabii ki İstanbul Masalı'yla bitireceğim. İstanbul Masalı benim kitabım. Betül Sayın'ın renkli resimleriyle hazırladığımız, Müren Beykan'ın editörlüğünde hazırladığımız çok özel bir kitap. Beni bir kültür insanı, kültür emekçisi yapabilmiş İstanbul'a gönül borcumu ödemek için belki de hazırladığım, bana çok farklı açılımlar kazandıran bir kitap. İstanbul'u bir müze gibi algılayabilmek, yaşayan, canlı bir şehrin aslında insan yaşamında sığındığı bir müze olabildiğini hatırlatabilmeyi seviyorum. Bu özel hafta, bu Müzeler Haftası hepimize, bütün müzecilere, bu alana emek veren herkese kutlu olsun.